Tam bir sene geçti Esma Sultan buluşmamızdan bu yana. Bu süreç içerisinde hatırlayacaksınız size maket üzerinden, kataloglar üzerinden bir takım sunumlar yapmıştım. Projemiz nedir? Nasıl bir formdadır? İçeriğinde neler var? Bu içerik hangi süreçlerde nasıl oluşacak gibi e, hedefleri amaçlayan bir sunumdu. Sizinle görüşmediğim süre içerisinde ki dokuz ay süren bir hafriyat sürecimiz oldu. Çok toprağın kot altında, sıfır kotundan yirmi yedi metre aşağıya indik. dokuz aylık bir hafriyat sürecimiz. Ondan sonra temeller atıldı. Temel nasıl atıldı? Boğaziçi Üniversitesi ile birlikte yapmış olduğumuz çalışma sonucunda dokuz şiddetindeki depreme dayanıklı bir binanın e, hazırlanması sürecini yaşadık. Bunlar tabii emek yoğun, zaman gerektiren çalışmalardı. Bunu yaptık ve binalar çıkmaya başladı. Binalar diyorum iki kuleden oluşuyor, hatırlatmak istiyorum. Bir tanesi uluslararası bir zincirin markasını taşıyacak olan ve işletmesini bizim yapacağımız bir otel. Yanında da bir artı bir ve iki artı birlerden oluşan bir residence. Residence bugün itibariyle üç yüz dört bağımsız üniteden oluşacak şekilde ortaya çıktı. altmış iki yetmiş beş metrekare aralığında bir artı birler, seksen yüz metrekare aralığında, biraz bu metrekarelerde yanılma paylarım olabilir. Bunları size vermiş olduğumuz basın bültenlerinde daha net olarak görürsünüz, görebileceksiniz. Bu ortaya çıktı. Bir vazodan bahsetmiştim. Nereden esinlenmiştik? Biz biliyorsunuz aynı zamanda porselen sofra eşyası üreticisiyiz. Kütahya porselenin tüketicilerimiz tarafından en fazla tercih edilen formlarından bir tanesini biz baz aldık ki bir anlamı olsun, hikayesi olsun. Çünkü hikayesi olan şeylerin anısı ve geleceği, hem anısı daha farklı oluyor hem de geleceği daha özel bir şekilde ortaya çıkıyor. Dolayısıyla ortada incelen, yukarıya doğru tekrar genişleyen bir formu esas aldık ve bu artık ortaya çıktı. Katalog ve projelerle başlamış olduğumuz bu süreç, Eser Hanım bize ekranda gösterirse, bugün itibariyle burası Basın Ekspres yolu, yine alışveriş merkezi, sağda projesi ve şu anda görmüş olduğumuz projemiz.
Kabasını bitirmek suretiyle artık içerisinde mekanik, teknik, e, elektrik, dış cephe çalışmaları, dış cephe giydirme çalışmaları noktasına gelmiş vaziyette. Bu fotoğraflar geçen haftanın güncel fotoğraflarıdır. Artık işin zor kısmı bitti. Bundan sonraki planlanmış olan süreçte içerisi çok daha hızlı bir şekilde çalışmalarını tamamlayıp iki bin on sekizin Haziran, Temmuz ayları gibi yaşamın başlayacağı bir proje haline gelmiş olacak. İki binanın ortasında üç bin iki yüz kişinin aynı anda konferansa katılabileceği geniş, büyük bir toplantı alanı. Bunun yanı sıra on bir tane yine çeşitli büyüklüklerde oluşan toplantı salonları ve alt bölümde diğer açıdan daha rahat görülebiliyor, mağazaların olacağı bir proje. Evet, bu şekilde devam ediyor. Artık tasarımına geçeyim. Tasarımdan sonra iç tasarım. İç tasarımda da e, ünlü mimarımız Mustafa Toner hocamız ve ekibi tarafından hazırlanan bir e, dekoratif çalışma yapıldı. Ve burada kesinlikle maliyet endeksi gözetmeksizin, maliyetine bakmaksızın yapabileceğimiz en iyi tasarım neyse bunu en iyi tedarikçilerimizin ürünleriyle hayata geçirmek üzere çalışmalarımızı biz tamamladık. Tedariklerimizi konusunda dünya markası olmuş tüm firmaların ürünleriyle gerçekleştirdik. Bir dış cephe yaptık ki bu dış cephe çok daha ucuza mal, mal etme imkanımız varken biz doğrusunu, pahalısını ama en dertsiz ve kedersiz olanını tercih ettik. Maliyet olarak bizim e, daha ucuza mal etme imkanımız varken evet bittiğinde şu görüntüyü alacak. Panel sistemi tercih ettik. Yine bu konuda da konusunun en uzman firması olan bir şirket ile anlaştık. Onlar hazırlıklarına şu anda başladılar. Keyif aldık mı? Evet, biz çok keyif aldık. Ümit ediyorum buradan dairelerini satın alacak yatırımcılarımız da çok mutlu bir şekilde hem kazançlarını sağlayacaklar hem de doğru lokasyondaki doğru projeden bir gayrimenkul sahibi olmuş olacaklar. İlk günde söylemiştim, biz inşaatçı değiliz, biz sanayiciyiz. elli beş yıllık sanayicilik geçmişimizden aldığımız güç, kuvvet, tecrübeyi şimdi bir binada şekillendiriyoruz. Bizim her zaman için Amacımız şu: hangi işi yapıyorsak yapalım en iyisini yapacağız ya da ilkini yapacağız. E bu konuda ilk olamadık, ilk olamadıysak bu en iyi şekilde yapılacak. Her zaman için temel amacımız bu. Sadece bu konuda değil, yaptığımız her işlerde biz porselen sofra eşyasına faaliyet gösteriyoruz. Yer duvar seramikleri üretiyoruz, ambalaj üretimi yapıyoruz, turizm sektöründe varız. Bu bizim için bir yenilik, şirketimiz içerisinde yeni bir sektör ise, yeni bir dal ise bunu da en iyi şekilde yapma zaruriyetimiz vardı bu felsefemiz ve bu anlayışımızdan dolayı. Mutlulukla, onurla, gururla söylemek isterim ki bu amacımıza da ne bu? İlk değiliz. O zaman en iyisi, bölgenin en iyi projesini çıkartma yolundaki hedefimize ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Yaşadığımız bu mutluluk tabii sadece bizim için değil, yatırımcılarımızın mutluluğuna dönüşmesi lazım. Bu anlamda ilk daha proje şekillenip ortaya çıktığında bir yüzde otuzluk satıştan bahsetmiştim. O ve sonrasındaki süreçte artık durduk, binalar ortaya çıksın, bu vazo nedir, nasıl bir vazodur, bu form oluşsun. Yatırımcılarımız bunu görsünler, daha keyifle, daha içlerine sinerek nasıl bir projeden alım yaptıklarını görsünler düşüncesiyle. Bundan sonra artık süreç tüm yatırımcılarımızın e, gidip yerinde görüp, bakıp, beğenip satın almasını yapabileceği şekle geldi. Satışlara başlıyoruz. Bu bir satış bilgilendirme e, noktası da aynı zamanda sizlerle bugünkü buluşmamız. E, zaten üç yüz dört tane daire tamamında. İlk alan müşterilerimiz önümüzdeki seneye kadar bir yüzde elli amacımız vardı. Çok şükür bunu da sağladık, sağlıyoruz. Satış ekiplerimiz ve bize bu konuda destek veren Prime Property firmasıyla birlikte bunu da planladık, bunu da organize ettik, edebildik. Bu süreçte kendilerine de e, bizlere sağlamış oldukları katkılardan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde ilerliyor, büyüyor.